<laughs> Buldum. <laughs> Bileti buldum. 2,5
Baksana, bu kutlama niçin? Biri seçim mi kazandı?
Hayır, bu Dabbu için 2,5 milyonluk piyangoyu kazanmış.
Ne oldu Viren? Ne düşünüyorsun?
Hiç, sadece ufka bakıyordum. Öyle güzel görünüyor ki gökyüzü ve yeryüzü sanki birleşmiş gibi hissettiriyor. Hiç bu kadar güzel bir manzara gördün mü?
Merhaba Vijay.
Siz...
Çay mı içiyorsun? Eşlik edebilir miyim?
Benim önemli bir işim var.
Yapma. Otur benimle biraz. Herkes tatil için buraya geliyor. Tadını çıkarsana. Vijay, seni seviyorum. Ben sana aşık oldum.
Candan Öte yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.